Arkadaşlar selamlar, Siber Alemden Havadis'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçen hafta yapamadık bildiğiniz gibi, bu hafta yapıyoruz. Aslında geçen hafta da hiçbir işim yoktu ama ona rağmen çekmedim. Çünkü şimdi her hafta çeksem Siber Alemden Havadisleri artık benim kıymetim kalmaz. Şimdi pazartesi açarsınız YouTube'u, ana sayfada beni görürsünüz. Hani bir izledin, iki izledin, sonraki hafta izledin, öğrendin falan, sonra kıymetim azalır. Sonra başka bir pazartesi YouTube'un ana sayfasında beni görünce ya dersin ya yine çıktı bu. Allah Allah, neyse hadi izleyelim bakalım dersin. Yani yine bayağı bir şey öğrenirsin ama çok kıymet bilmezsin. Ama ben şimdi araya bir hafta böyle boşluk koyunca, sen mesela pazartesi uyanıyorsun, YouTube'u bir açıyorsun, ben yokum. Diyorsun eyvah, geçen hafta teknoloji dünyasında ne oldu kaçırdım. Sonra ben ondan sonraki hafta yayınlayınca oh be diyorsun. Demek ki benim pazartesilerim bu yüzden güzel geçiyormuş. Ben bütün her şeyi Siber Alemden Havadisler sayesinde öğreniyorum diyorsunuz. Sonra çekmeceden annenizin kredi kartını alıp hemen bana bağış falan atıyorsunuz. Öyle şeyler oluyor. Sonra ben de o sırada Boğaziçi Köprüsü'nden geçiyorum. Biri böyle intihar edecek gibi hemen Siber Alemden Havadisleri izletiyorum. Vazgeçiyor falan. Öyle daha da bir şey oluyoruz. Neyse başlıyoruz işte. Bu hafta da işte o ekledi, yapay zeka falan filan bakacağız. Hadi bakalım. Şimdi dilerseniz bu haftanın en çok konuşulan haberleriyle başlayalım. Şimdi bu HGS'nin uygulamasında insanlar şöyle bir bildirim aldı. Clue'un böyle bir küfürlü bir şey ve başka devlet uygulamalarında falan daha bu çıktı. Ve daha sonra USOM da bir haber yayınladı ve dedi ki bu uygulamaların içinde bir tane API key kalmış. Hacker bu API key bularak bu işte bildirim atma servisiyle iletişim kurarak insanlara bildirim göndermesi mümkün oldu. Bir veri sızıntısı olmadığına dair bir şey söyledi. Fakat daha sonra bu bildirimi attığı iddia edilen hacker bir tane hacker sitesinde başlık açtı ve dedi ki ben HGS'yi falan aslında hackledim gayet. Elimde veriler var, hatta bazı bilgiler falan da paylaşmış da. Şimdi onu göstermeyeceğim size. Çünkü onun doğru olup olmadığını bilmiyorum. Şimdi belki doğrudur, belki değildir ama eğer doğru değilse ve ben onu verirsem başım belaya girebilir, değil mi? Ama buradaki problem ne abi? Buradaki problem işte kurumların şeffaf olmaması. Yani sen şimdi hacklenen kurum ben hacklendim demiyor hiçbir zaman, değil mi? Biz görüyoruz verileri, işte tapu verisi orada, sağlık verisi orada, o burada, bu burada ama kurum çıkıp evet biz şu tarihte şöyle hacklendik ve bundan sonra bununla ilgili şöyle önlemler alacağız diye bir şey demiyor. Şimdi o yüzden ben de açıkçası bir tane HGS için kendimi riske atmak istemiyorum. Belki hacklenmiştir, belki hacklenmemiştir, ne bileyim yani. Yani devenin neresi doğru ki? Yani anladın mı? Bugüne kadar kaç tane veri sızıntılarını konuştuk. Yıllardır sürüyor, yıllardır önlem alınamıyor ve bununla ilgili hiçbir yol haritası yok. Sadece Discord <laughs> kapatıldı. Discord kapatıldığı da kaldı. Veri sızıntısının nasıl bir faydası var? Benim hiçbir fikrim yok. Bize zararı oldu yani. Biz şimdi kendi topluluğumuzla iletişim kurmakta zorlanıyoruz falan. Biz hep veri sızıntılarında şeyden bahsediyoruz ya. Yani mesela bu sağa sola API aksesi veriyorlar ve orada güvenlik açığı var. Hackerlar onu exploit ediyor. Ya mesela bir yere bir veri erişimi verirken, bir API erişimi verirken şöyle checklistler olsun. İşte rate limit var mı? Captcha var mı? İşte pen test yapıldı mı? O yapıldı mı? Bu yapıldı mı?
Onlardan geçerse başka kurumlara veri access'i ver diyoruz falan. E şimdi mesela bu HGS uygulaması yapılırken, bu canlıya alınırken böyle bir checklist yok mu? Yani bir pentest yapıldı mı, vulnerability scan yapıldı mı, o yapıldı mı, bu yapıldı mı? Çünkü sen bunu bir şeye soksan, bir basit bir SAST scanner'a soksan, Semgrep'e soksan, MobSF'e soksan sana diyecek burada API key var, bunu buraya koyma diyecek. Ya da bir pentest yaptırırsan onlar da sana söyleyecek. E şimdi bunların hiçbiri yapılmıyor mu? Ya da bunlar yapılıyor, bunların sonuçları mı dikkate alınmıyor? Yani burada bariz bir ihmal var kesinlikle. Yani bu API key'lerin, özellikle yetkili API key'lerin kesinlikle bu uygulamalara hard coded konulmaması lazım. Backend'de bunu yapmaya üşendiniz mi? Nedir olay yani? Ama işte yani Türkiye'de işte Türkiye'nin problemi şu yani birincisi liyakatsizlik, ikincisi bedelsizlik. Şimdi buradaki bu uygulamadan sorumlu ekipler liyakatli mi değil mi bilmiyoruz açıkçası. Şimdi kimsenin de günahını almak istemem ama demek istediğimi biliyorsunuz. Yani böyle genel bir sorun var Türkiye'de. Onun dışında ya kimsenin hata yapmaktan dolayı başına bir şey gelmiyor. Şimdi bu hatayı özel sektörde bir firmada yapsan elbet kelle gider. Elbet birileri kovulur falan. Yani şimdi ama mesela bir kamu kurumunda çok büyük hata yaptığın zaman başına hiçbir şey gelmiyor ya. O zaman insanlar salıyor demek ki. Aman salla diyor. Bunu da böyle yapalım. Hacklenirsek de veri sızarsa da sızsın mı diyor artık. Bilmiyorum ki. Bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı. Yeni yapılmış bir bina depremde çöküyor ya. Halbuki çökmemesi lazım. Halbuki denetime tabi olması lazım ama çöküyor. Çünkü kaçak göçek bir şeyler yapılmış, denetim yapılmamış. Ya da hızlı tren iki kere kaza yapıyor falan. Hani bunlar niye yapılıyorsa, bunlar neden oluyorsa o yüzden veri sızıntıları falan da oluyor. Yani bunları birbirinden ayırt etmek çok kolay değil. Yani temelde bir problem var. Biz onun semptomlarını görüyoruz sadece. O yüzden şimdi semptom üzerine konuşuyoruz. Semptom nasıl tedavi edilir? İşte penetration testing yapılması lazım, o yapılması lazım, bu yapılması lazım. Ben semptomu baskılamak için anlatayım sana da. Kalıcı bir çözüm olacak mı dersen ben kalıcı bir çözüm de olabileceğini zannetmiyorum. Yani ben en fazla bu kadar konuşabilirim işte. Belki de bu konuşmanın önemli bir kısmını kesmişimdir. Siz hiç duymamışsınızdır bile, bilmiyorum. Şu an ağzıma geleni söylüyorum. Öyleyken öyle işte, aman ne yapacaksın ya. Şimdi AWS yeni bir yapay zeka modelini tanıtmış Nova isminde. Daha önce AWS yine böyle Titan isminde bir text üretme modelini tanıtmıştı. Bu Nova biraz daha gelişmiş. Böyle resim analiz edebiliyor, özet çıkartabiliyor, yine yazı falan da yazabiliyor, video falan da analiz edebiliyor galiba. Bayağı bir şey yapıyor. AWS yapay zeka konusunda bence gelecekte çok öncü bir firma olacak. Şimdi AWS zaten böyle bir sürü servis sunuyor ya sana. İşte mail gönderme servisi, işte queue servisi, database servisi, o servisi, bu servisi. Sen bir AWS'te bir infrastructure kurduğun zaman AWS sana ihtiyacın olan her şeyi veriyor zaten. Dışarı gitme diyor. Şimdi bunu yapay zekada da başarabilirler bak. Şimdi zaten senin hali hazırda AWS'te bir infrastructure'ın vardır, server'ın vardır, işte container'ların vardır, database'in vardır falan. Ve bir yapay zeka modeli lazım olmuştur. Tamam, AWS hemen tık diye sana belki onu şey yapacak. Kullanım hazır olarak verecek sana diğer servislerle entegre bir şekilde. Belki S3'den veri çekip onu analiz etmeni falan kolayca sağlayabilecek. Ve fiyat olarak da muhtemelen bu OpenAI'ın ya da Anthropic'in falan bayağı düşük bir seviyesinde olacak. Hatta Amazon kendisi Anthropic'le anlaşma yaptı ve cloud modeline yine AWS üstüne erişebiliyorsun falan. O yüzden bu AWS environment'ına yapay zekaları daha kolay muhtemelen entegre edebileceksin ve bu AWS'in bu alanda bir oyuncu olarak kalmasını kolaylaştıracak. Yani diğer bir güzel tarafı, sonuçta datan AWS'te belki kalacak ve belki onun anlaşmaları gereği senin datanı kullanmayacağını falan söyleyecek. Hani compliance muhabbetlerinde de şirketlere daha kolaylık olabilir. Bir de sadece tek bir faturadan yine ödeyeceksin. Şimdi AWS'te bir faturan var, işte server kullanımı, o kullanımı, bu kullanımı. Sen şimdi OpenAI'ye geçtiğin zaman işte yeni bir, nasıl diyeyim, procurement denir ya, işte yeni bir şirketi tedarikçi olarak almak falan hani uzun sürer şirketler açısından, böyle haftalar falan sürer. Formlar gelir, doldurulur, questionnaire'ler gider, o gelir, bu gider falan filan. Hani uzun bir süreçtir. Halbuki AWS zaten halihazırda onboard olmuş. Halihazırda zaten bir tane fatura geliyor, ödeniyor falan. Hani oradan kullanım daha kolay olabilir şirketler açısından. Öyle de bir avantajı var. Şimdi Google'dan bu hafta güzel haberler var yine. Şimdi Google Willow isimli bu kuantum bilgisayar çipini duyurdu. Zaten kuantum bilgisayarlar son yıllarda iyice bir ivme kazanmıştı. Ve dediklerine göre yani dünyadaki belki en hızlı bilgisayar, en güçlü bilgisayarın 10 üzeri 25 yılda yapabileceği bir problemi 5 dakika içinde çözebiliyor gibi bir şey. Ya bu tabii inanılmaz bir hız farkı kesinlikle. İşte error correction'ı iyi demiş. Çünkü bu kuantum bilgisayarlarda error rate galiba yüksek oluyor. Öyle bir problemleri var falan. Şimdi bu haberi değerlendirirken iki şeyi göz önünde bulundurmak lazım. Birincisi, bu hala experimental seviyede bir yerlerde. Yani bu kuantum bilgisayarların gerçekten pratikte bir işe yarar bir commercial product'lara dönüşmesi belki hala önümüzde yıllar var. Belki 10 sene var, belki 5 sene var, bilemiyoruz. Diğer taraftan ya şu an şirketler bir hype yarışında ya. Mesela eskiden uzay yarışı vardı. İşte Amerika Ay'a gittim, yok işte Sovyetler o Ay'a bilmem ne gönderdim. Hani sürekli uzay yarışı vardı ya, herkes o sene bir şeyler yapmaya çalışıyor falan. Şimdi bu şirketlerde de bir hype yarışı var. İşte o yapay zeka modelini duyurdu, o bilmem ne duyurdu, o chip duyurdu falan. Bu şirketlerin aslında bir şeyleri böyle abartarak verdiğini, yoğurtlayarak <laughs> verdiğini de göz önünde bulundurmak lazım. Onu aklımıza not edelim. Ama yine de bu kuantum bilgisayarlar muhtemelen yani bu dünyada bir kırılmaya yol açabilir. Yani böyle buharlı makinelerin icadı gibi bir şey olabilir. Çünkü buharlı makinelerin icadından sonra insanlık böyle giderken bir anda bambaşka bir yere gitti ya, böyle sanayi devrimi falan. Hayatımız tamamen değişti. Yani böyle çok güçlü bilgisayarların yaygınlaşmasıyla, kuantum bilgisayarların yaygınlaşmasıyla bilim falan da, sağlık da, her şey belki bambaşka bir seviyeye gidebilir. Ve Google işte bu haberi verirken böyle paralel evrenlerden falan bahsetmiş. Şimdi bu insanlar tarafından belki biraz yanlış anlaşıldığı için işte Google paralel evrenleri kanıtladı falan yazmışlardı. Bu ya burada bu yazıda öyle bir şey denmiyor tabii ki. Yani bu paralel evrenleri kanıt gibi bir şey olamaz. Sadece şundan bahsediyor. Yani bu David Deutsch diye bir adam. Yani bu yazdığı bir kitapta şeyden bahsetmiş. Yani kuantum bilgisayarların farklı paralel evrenlerde çalışarak onların hepsinin gücünü toplayıp o şekilde bir güce sahip olduğunu falan gibi bir şey yazmış da. Ya bu bir metafor tabii ki, yani bu gerçekten böyle oluyor gibi bir şey değil. Yani kuantum bilgisayar başka evrenlerde hesaplayıp sonra bizim evrenimize mi getiriyor, ona dair şu an bir şey bilmemiz mümkün değil. Belki ileride tabii ki bununla ilgili daha farklı şeyler anlaşılabilir ama şu an öyle bir çıkarım yapamıyoruz. Bu biraz böyle marketing şeyi hilesi olarak insanları biraz daha gaza getirmek için kısaca bahsedilmiş bir şey. Hani Twitter'da falan işte Google paralel evrenleri kanıtladı <laughs> falan. Ne oluyoruz yani? O yüzden siz siz olun, haberleri siber alemden, havadislerden takip edin. Çünkü belki ben de zaman zaman yanlış haber verebilirim ama en azından şeyden emin olabilirsiniz. Yani ben sırf etkileşim almak adına olmayan bir şeyi olmuş gibi size söylemem ya da 3x hype'lı bir şeyi 10x hype'lı bir şekilde de size vermem. Okuduğum haberi bir süzgeçten, bir akıl süzgecinden, tecrübe süzgecinden geçirdikten sonra size oradan demlenmiş şeyi veririm. O kadar yani. Ya bu demlenmiş şey doğru olur, yanlış olur, o ayrı tartışılır da. En azından her haberin aşağı yukarı böyle bir süreçten geçtiğini bilin yani. Ha bir de şey muhabbeti var tabii. Kuantum bilgisayarlar bu encryption, şifreleme konusunda dünyayı nereye götürecek diye. Şimdi ben açıkçası pratikte çok bir şey değişmeyebileceğini düşünüyorum. Neden? Şimdi mesela kuantum bilgisayarlar, evet, bu RSA key hesaplama konusunda, belki hash kırma konusunda falan belki evet eline ne verirsen kırabilecek hale gelecek. Fakat şimdi burada iki boyut var. Şimdi birincisi, bu kuantum bilgisayarlar sadece belli başlı devlet aktörlerinde olacak ya da belli başlı çok devasa şirketlerde olacak ve onun dışında muhtemelen kimse de olmayacak. Şimdi bu devlet aktörleri zaten farklı side channel'lar kullanarak hedefledikleri kişinin yazışmalarını falan okuyabilirler. Yani bir telefonunda bir zararlı yazılımla dinleme yapabilir, bir backdoor'la bir şey yerleştirilmiş olabilir, oradan seni dinleyebilir. Yani o aktörlerin, yani bu Amerika Birleşik Devletleri ya da her neyse, bunların seni takip etmesi, seni dinlemesi için şu an kuantum bilgisayara ihtiyacı yok. O yüzden pratikte çok bir şey o yüzden değişmeyebilir diyorum. Ha, onun dışında tamam, şu anki günümüzde kullandığımız encryption algoritmaları kuantum bilgisayarlara zafiyetli ama kuantum bilgisayarlara dayanıklı, dirençli olan algoritmalar da varmış. Şimdi ben kriptografi uzmanı olmadığım için, kriptografi konusunda yüksek lisansım olmadığı için bu konuda bir şey demek istemiyorum. Yarın bir gün kanala kriptografi doktorası yapmış birini davet edersek o daha iyi açıklar. Ama ona da bir çözüm var gibi ben algılıyorum okuduklarımdan yani. Şimdi Google yine acayip bir model duyurdu. Genie 2 diye. Genie 2 A Large Scale Foundation World Model. Ya şimdi bu bayağı iyi bir şey. Tabii bu da experimental olarak yayınlandı. Yine az önce söylediklerimizi gözünde bulundurmak lazım da. Şöyle, sen bir tane prompt veriyorsun. İşte bir tane adam çöl gibi bir yerde koşuyor. Üstünde gökdelenler var diyorsun. Sana böyle bir oyun dünyası yaratıyor. Ve klavye ile mouse'la hakikaten o adamı koşturabiliyorsun. Anlatabiliyor muyum? Bayağı acayip örnekler vardı ya. Ben bunu okurken hakikaten Mesela demiş ki "A cute humanoid robot in the woods." Yani ormandaki bir insansı robot demiş. Öyle hemen oluşturmuş. Humanoid robot in ancient Egypt. Antik Mısır'daki bir robot. Ve hemen sana o işte çevreyi, environment oluşturuyor. Oynayabiliyorsun da. Makalenin ilerleyen kısımlarında şey vardı. Şimdi buradaki yapay zekaya talimat da verebiliyorsun. Mesela diyorsun ki işte Antik Mısır'da işte şöylesin böylesin. Tamam, AI giriyor içine. Sen istersen yönlendiriyorsun. İstersen diyorsun ki kardeşim o piramidin tepesine çık diye prompt veriyorsun. O gidiyor piramidin tepesine çıkıyor. Daha böyle NPC'ler ekleyebildiğin durumlar vardı. Ya bu manyak bir şey ya. Ya çünkü hani oyun sektörünü belki çok etkilemeyebilir ama hızlandıracaktır. Yani mesela atıyorum bununla mesela GTA 6 yapamazsın muhtemelen ama belki GTA 6 5 senede çıkıyorsa artık mesela 2 senede çıkacak. Hani öyle o tarz bir güzelliği olabilir. Ya da benim kafamda bir oyun prototipi vardır. İşte Unity bilmem, Unreal Engine falan bilmem açıkçası. Hemen belki tıkır tıkır bir prototip yapıp insanlara hani denetebileceği falan bir şeyler yapabilirim. Hani o açıdan da çok güzel olabilir. Ya da sen böyle deney falan yapmak istiyorsundur. İşte AI'ları bir tane dünya oluştur. İçine 3-5 tane AI at, kavga ettir, <laughs> ne bileyim tartıştır, bir şeyler yap falan. Eğlenceli olur yani. Ya bir de bak bu hafta hep yapay zekadan gidiyoruz ama artık hayatımız böyle yani, yapacak bir şey yok. Hangi üniversiteydi bu? Texas Üniversitesi'nde miydi? Evet. Texas Üniversitesi'nde araştırmacılar şöyle bir model yapmışlar. Şimdi sen bu modele bir ses kaydı veriyorsun, tamam mı? Böyle işte korna çalıyor da kuş ötüyor bilmem ne. O ses kaydının aşağı yukarı nasıl bir yerde kaydedilmiş olabileceğini sana gösteriyor. Şimdi mesela şöyle bir ses kaydı var. Tamam, telefonla kaydetmiş her neyse. Mesela diyor ki bu ses kaydı şöyle bir yerde olabilir. Mesela iki tane bina var, arada yol var, arada arabalar geçiyor falan filan. Mesela hakikaten bina var, yol geçiyor gibi. Ya da mesela yine bir ses kaydı vermiş. İşte ne demiş? Ağaçlar var, ortadan nehir geçiyor demiş ve hakikaten ağaçlar var, ortadan nehir geçiyor. Mesela bu ses kaydı biraz daha arazi gibi çizmiş. Hani yine yol olarak çizdiği de var da hakikaten arazi gibi. Ya mesela bu atıyorum istihbarat açısından acayip faydalı bir şey değil mi? Mesela bir tane ses kaydı çıktı bir yerden ya da telefon konuşması kaydettin ama nerede olduğunu çözemiyorsun ve arkada biraz sesler falan da geldi. En azından bu kişi kırsalda mı, dağda mı, nehirde mi, böyle arabaların olduğu bir yerde mi falan hani biraz daraltabilirsin belki. Onun dışında başka nerelerde kullanılabilir? Ya bu tabii çok ham madde yani. Şimdi sen bunu gidip başka yerlere entegre edebilirsin. Başka şekilde kullanabilirsin. Bu bilim üstüne böyle eklemlene eklemlene giden bir şey. Yani bu tek başına belki çok anlam ifade etmiyor olabilir ama buradan ilham alacak başka araştırmacılar çok daha farklı şeyler yapabilir. Şimdi OpenAI Sora'yı çıkartmış. Şimdi bu Sora verdiğin text'ten video oluşturma modeliydi. Bir sene falan oldu bunu duyuralı. Bak hani hep hype yarışı diyorum ya bak. O aralar OpenAI hype yarışında düşüyordu, düşüyordu, düşüyordu. Hemen biz Sora yaptık dediler. Halbuki ortada daha Sora falan yoktu. Bir sene sonra çıkartabildiler. O yüzden bak bu olayı unutmayın sakın. Şimdi bu Açıkçası Avrupa Birliği'nde ve Birleşik Krallık'ta yok, o yüzden ben deneyemedim. Genelde güzel sonuçlar alındığını gördüm. Yani mesela bu da pek çok açıdan faydalı olabilir. Yani stock image olayını bitirebilir. Yani stok video çekip satanlar oluyor ya, onların işleri gerçekten zora girebilir. Mesela sen amatör bir müzisyensindir benim gibi, bir video klip vardır kafanda ama onu çek çek yani para bütçen yoktur falan. Mesela bununla bir şeyler yapabilirsin. Ben mesela Zehir 4 ASP klibini yine yapay zeka ile yapmıştım ama böyle Sora gibi değil yani. Önce resim üretiyorsun, resmi hareketlendiriyorsun falan. Bayağı uğraşmıştım açıkçası. Gönül ister ki böyle hakikaten daha kolay yapabilelim. Şimdi tabii burada regülasyonlar biraz eleştiri konusu oldu işte Avrupa'da. Vay işte Avrupa regülasyonlarla gelişimin önünü tıkıyor falan filan da. Şimdi bak ben bu regülasyonların hep bu kadar öcü olarak gösterilmesine karşıyım. Yani orada bir denge olması lazım. Yani çok fazla regülasyonlar evet inovasyonu biraz önünü tıkar ama hiç regülasyon olmasa da bu büyük şirketlerin önünü alamayız. Yani bunlar tasmasını koparmış bir şey gibi, pitbull gibi sağa sola saldırır yani. Çünkü yapay zeka bak önemli konu. Yani yarın bir gün belki yapay zeka karar mercilerinde yer alacak, belki avukat olacak, belki polis olacak, belki doktor olacak, bilmem ne. Şimdi biz bunu regüle etmezsek buradan çıkan hatalı sonuçlar konusunda ne yapacağız? Kimi sorumlu tutacağız? Sen datanı neyle eğittin? Nasıl output veriyor? Bak bunlar bizim standartlarımız. Eğer bu işi yapacaksan bu standartlara uymak zorundasın falan, bunları söylememiz gerekiyor. Ya da sen kimin verisini kullanıyorsun? Bir hak ihlal ediyor musun? Şimdi mesela işte stok videolardan bahsettim ya. Mesela birisi gidiyor Boğaz Köprüsü'nün stok videosunu çekiyor. Martı falan geçiyor, tamam mı? Şimdi OpenAI alıyor, hiç adama para telif vermeden onu kullanıyor ve o kişinin ekmeğini tamamen, ekmek teknesini batırıyor, tamam mı? Bu sadece basit bir örnek. Şimdi hiç regülasyon olmazsa gerçekten bu şirketler inanılmaz tekel hale gelir ve bir sürü soruna yol açabilirler. Ve buradan mesela çıkacak outputların da güvenli olması lazım. Yani buradan zararlı bir şey çıkmaması lazım. Bir şiddet öğesi çıkmaması lazım. Bununla ilgili de kanunlar olması lazım. Ha ya da mesela işte sen Sora'ya Utku Şen'e işte ata binerken çiz dediğin zaman çizmemesi lazım. Çünkü benim öyle bir şeye rızam yok. Ama burada regülasyonlar olmazsa şirketler bunu yapacaktır. Ki birazdan Grok'a geleceğiz. Grok'ta işte ne bileyim Ali Koç leyleğe binip gezsin dediğin zaman yapıyor. Halbuki bence bunu yapamıyor olması lazım. Çünkü o kişi ünlü olsa bile buna rızası yok yani. Sen ondan izin almadın. Ve bu gerçekten problemli yerlere gidebilir. Çünkü insanlar yapay zekanın, videoların falan yapay zeka olduğunu <laughs> cidden anlamıyor. Bak geçen Twitter'da yine vardı. Denizden uzaylı gibi bir şey çıkarmış. Böyle önlüklü bir adam tutuyor. Yorumlara bak Allah aşkına. İnsanlar vay be demiş, bilmem ne demiş işte. Mesela regülasyon olsa bak belki bunlar olmaz. Mesela bir sen sosyal medyaya yapay zeka ile üretilmiş bir şey koyacağın zaman bence orada bir label olması lazım. Bu yapay zeka ile üretilmiştir diye kocaman yazması lazım.
Sen onu koymadan mı yükledin? Bir uyarılırsın, iki uyarılırsın, üçüncüde bence hesabının kapatılması lazım kesinlikle. Şimdi böyle bir regülasyon olmadığı için herkes at koşturuyor. İşte X'e gir abi, her taraf karman çorman yapay zeka şey dolu. Çünkü bunlar etkileşim getiriyor. Reklam gösteriyor. Reklam da Elon Musk'ın cebini dolduruyor. Sen işte Elon Musk'ın tasmasını tutmak zorundasın devletler olarak. Yani devlet önemli bir mekanizma. Hani devleti de denetleyen başka mekanizmalar var ama devlet önemli bir mekanizma. O insanlık için ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Mesela şeyi düşün yani, gıda regülasyonu olmasa belki aşırı tuzlu, aşırı bilmem neli, inanılmaz kötü zehirlendiğimiz falan yemekler yiyecektik belki. Mesela Avrupa Birliği gıda regülasyonları hani en azından biraz daha düzgün şeyler yememizi sağlıyor. Hani daha çok regülasyonlar olsa belki daha da iyi şeyler yiyeceğiz. Mesela yemeklerde, hazır yemeklerde falan bence hala sodyum çok fazla. Onu bence azaltılması lazım gibi. Yani regülasyonlara bu kadar da karşı olmamak lazım. Çünkü şirketlerin tek motivasyonu kar gütmektir. Toplumu falan sallamak zorunda değildir. Ama devletin en azından kar gütme amacı olmadan toplum yararına, ülke yararına bazı kararlar alabiliyor olması lazım. Bu ikisinin dengesi önemli. Denge, güçler ayrılığı falan bunlar kıymetli. Şimdi bu hafta çıkan bazı yeni şeylere bakalım. Ya şunu çok sevdim. Accent Oracle. Sen şimdi İngilizce konuşuyorsun, sana aksanının hangi ülkeden olduğunu söylüyor. Bak şimdi deneyelim. Last summer, I took a road trip through the countryside. The landscapes were stunning, with rolling hills and bright fields of flowers. It was refreshing to disconnect from technology and enjoy the simplicity of nature. Türkiye. Hem de %100 Turkish. Beni öyle %99 Turkish'lerle karıştırmayın. Şimdi bir tane böyle Türk aksanından çıkmaya çalışacağım. <laughs> Çıkabileceğimi zannetmiyorum ama. I've started taking short walks in the evening to clear my mind. It's a great way to unwind after a busy day. The cool air and quiet streets make it very relaxing and calming. Turkish be. Ne yaparsan yap şu içimdeki Türklüğü işte bozamazsınız. Yapay zeka. Sakın bizim Türklüğümüzle oynamaya çalışma. Şimdi bu hafta şöyle bir yazılım daha çıktı. Blackdagger isimli. Şimdi bu bir siber güvenlik yazılımı, open source tool ve Türk mühendisler tarafından geliştirilmiş. Erdem Özgen arkadaşımız tarafından, onun şimdi kitabında ama başka ekipte birileri daha var. Şimdi ben bu yazılımdan nereden haberim oldu? Geçen Black Hat'e gittim. Çok kısa kalabildim. Böyle 2 saat falan durdum geldim. O yüzden hani buluşalım diyen çoğu insana geri dönemedim. Kusura bakmayın. Fakat orada bu yazılım da sunumunu dinleyemedim ama sonra kendilerinden ayrıca dinleme şansım oldu. Böyle DevSecOps süreçlerini otomatize edecek ve böyle YAML dosyaları yazarak işte şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin diye talimatlar oluşturduğun, sonra onların çıktılarını falan inceleyebildiğin güzel, sofistike bir proje. Yani böyle büyük organizasyonlarda bazı şeyleri otomatize etmek için, bazı süreçleri otomatize etmek için faydalı olabilir. O yüzden bu Blackdagger'a bir bakın derim. Ya bir de bu hafta şöyle bir şey gördüm.
Şimdi bu aslında ben bunu çok yıllar önce farkındaydım da hatta tweet bile atmış olabilirim 2010 yılında falan. Şimdi eskiden iPhone'la mesela bir YouTube'a video upload ettiğin zaman telefondan onun bir şey ismi var direkt. Image alttan tire 0055 falan, tamam mı? Ve title'ı değiştirmezsen öyle kalıyordu YouTube'da. O yüzden YouTube'da böyle bu title'la image alttan tire bilmem ne bir numarayla işte 15 sene öncesinden falan upload edilmiş videolar var. Tamam işte hani bir izlenmiş, iki izlenmiş, kimse farkında değil. Hani harbi deep web gibi bir şey, tamam mı? İşte birisi kızının işte doğum gününü kutlarken, biri işte barbekü partisinde yüklemiş, öyle kalmış 15 sene önceden hiç 3 izlenmiş falan. Şimdi birisi onun böyle şey gibi shuffle yapmış, tamam mı? Televizyon izler gibi o videoları izleyebiliyorsun. Ve hani gerçekten sanki birilerinin hayatını bakıyormuşsun gibi. Çünkü hiç izlenmeyen videolar ya. Gerçi şimdi bu adam bu site yaptıktan sonra bayağı izlenmiştir de. Bir tane konserden bir kayıt. Ağustos 2010. Kanal değiştirelim. Ağustos 2012. Baksana birinin çocuğu işte. Böyle bir şey. <laughs> Ya bak bilgisayarın eskiliğine falan bak Allah aşkına. Güzel site. O zaman bu haftayı da böyle kapatıyoruz. Şimdi kapanış tavsiyelerimizde size şöyle bir tavsiye vermek istiyorum. Başarısız olmaktan korkmayın bak. Böyle daha genç arkadaşlarda bunu görüyorum. Ya başarısız olmaktan korkuyorlar. Ya başarısız olursam, ya başarısız olursam. Arkadaşlar bir başarıya giden yolda başarısız olmamak diye bir şey yok. Başarısız olmak zorundasın. Yani ben her şeyi borsaya benzetiyorum ama gerçekten her hayatta her şey borsaya benziyor. Sen böyle başarı grafiğini yukarı çıkarken asla dümdüz çıkmaz. Kimsenin dümdüz çıkmamıştır. Senin de çıkmayacaktır. Daha önce de kimsenin çıkmamıştır. Belki 50 milyonda bir insanın falan öyle olabilir ama onu önemsemene gerek yok. İlla ki inişler olacak. İnecek çıkacak, inecek çıkacak, inecek çıkacak. Yukarı doğru bir gidiş olacak. Önemli olan o yukarı doğru gidiş. O yüzden sen aradaki düşüşleri, aradaki başarısızlıkları başarısızlık olarak görme. O başarıya giden yoldaki uğraman gereken zorunlu duraklar olarak gör. O yüzden başarısızlıkta sen dersini al. Nerede başarısızlık yaptım? Ha, şu eksiğim vardı, bunu şöyle yaptım falan. Dersini al, devam. Çok da kafayı takma. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Görüştük.